İsmim Oğuzhan Uslu. İstanbul Bakırköy bölgesinde bisiklet inisiyatifi eğitmeni olarak görev alıyorum. kırk bir yaşındayım. Yazılım işindeyim, bilgisayar programcısıyım. Benim bisiklet inisiyatifine eğitmen olarak dahil olmamın hikayesi de şöyle. Bisiklet hep hayatımın içinde. Özellikle son on senedir hep içli dışlıyım. Dolayısıyla çok seviyorum bisikleti. Bisiklet inisiyatifinin hobini işe çevir e, ilanını internetten gördüm. Bir denemek istedim. E, eğitmenlik tecrübem daha öncesinde e, açıkçası arkadaşlarıma verdiğim eğitimlerden ibaretti. E, fakat burada eğitim verirken aslında ben de bir şeyler öğrendim. E, güzel paylaşımlarımız oldu öğrencilerle. E, onların bisiklet öğrenmesini, bir şeyler başarmasını görünce açıkçası ben de e, mutlu oluyorum, motive oluyorum. E, umarım e, onlarla devam eden süreçte uzun yollara da çıkacağız, turlar da yapacağız. Bu bir e, öğrenci eğitmen ilişkisinden ziyade ben bisiklet arkadaşlığı olarak düşünüyorum. E, çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Biz de e, çok severek onlarla beraber e, sürüşler yapıyoruz. E, bisiklet eğitimi kampına biz iki hafta kadar önce planladık ve e, Kuşadası Güzelçamlı'da e, böyle bir e, kamp tertiplendi. Bisiklet eğitiminde e, ilk sürüşten sonra ileri sürüş teknikleri ve devamında e, bizim iş modelimizle ilgili detayları konuştuk. Burada e, on yedi civarında on yedi e, öğrenciyle beraber, hep beraber dersler yaptık. Çok verimli geçti. Kendi adıma verimli ve çok eğlenceliydi. E, geceki mangal eğlencemiz, e, gün, gün boyu yaptığımız e, sürüş eğitimi e, hem dediğim gibi bana güzel şeyler öğretti. E, umarım öğrenciler de e, mutlu oldular. Devamında yine eğer olursa ben katılmak isterim. Çok güzeldi. E, İlerideki kamplarda görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ediyorum.